Hocam Y K S'ye ilk girişim. Sınav istediğim gibi geçmedi, mezuna kalmalı mıyım? Mezuna kalmanın avantajı ve dezavantajlarını nasıl sıralayabiliriz?
Şimdi şöyle, mezunun dezavantajı öncelikle öğrencinin ben bütün zamanımı ders çalışmayla doldururum ve kazanırım zannettiğinden dolayı aslında kendisinin dinlenme, beynini rahatlatma, sosyal alanlarda kendine zaman ayırma ihtiyacını ihmal etmesi anlamına geliyor. Bu da daha kötü bir sonuç alabileceği anlamına da geliyor. Onun için biz öğrencilerimin elbette ki mezuna bırakabilirsiniz çocuklar. Neden iyi geçmedi bu sınavınız? Psikolojik nedenleri yazın. Kişisel nedenleri yazın. Üçüncü şahısların etkilerini yazın. Kurumların etkilerini yazın ve kendinizle ilgili yöntemsel nedenleri yazın. Ama göreceksiniz en fazla öğrencilerin sınavı sonraya bırakmayla ilgili kararları daha çok yöntemsel nedenlerdir. Sadece soru çözmüşlerdir. Kitap okumamışlardır, paragraf sorusu çözerek hazırlanmışlardır ve Türkçeleri kötü geçmiştir. Bunun gibi düşünün.
Evet. Hocam bir sorumuz daha, saygılar. Sınavımın kötü geçtiğini, netlerimin az geleceğini düşünüyorum. Sınavımın kötü geçip geçmediğini nasıl anlarım? Hocam adaylar şimdi sınav iyi geçse de kötü geçmiş gibi hissediyor. Bu neden oluyor?
Şimdi aslında
Nasıl değerlendirecek sınavın iyi ya da kötü geçmediğini?
çok güzel Nur ya, orada şu, öğrencinin sınavının kötü geçmesine, bu bir sıralama sınavı değil mi? Bakın siz şöyle düşünün, şöyle düşünün. Dördüncüsünüz, lütfen şu parmaklarıma dikkat edin. Aradaki şu önünüzdeki iki rakip küt diye devre dışı kaldı. Bak ikinci oldunuz, görüyor musunuz? Bak şu serçe parmağım sizsiniz, öyle düşünün. İkinci oldunuz. Bu da çekilirse birinci oldunuz çocuklar. Şöyle düşünün. Yani sıralama sınavlarında sizin rakiplerinizin ne yaptığı da sıralamanızın iyi veya da kötü geçtiğini gösterir. Bakın ben buradan şöyle bir rakam vermek istiyorum size mesela. Hemen bu rakama lütfen dikkat edin. Geçen sene tıp fakültesine giren en sonuncu öğrenci seksen T Y T toplamda yapmış. A Y T'si de elli yedi. Bakın bu çocuğa sorsan günlerce ağlamıştır sınavım kötü geçti diye. yüz yirmi yedi netle tıbbı kazanmış. Bir üstten geliyorum, bakın bilgisayara bakın, bilgisayarda. Örneğin A Y T, A Y T'de yirmi iki matematik yapan ve toplamda kırk iki A Y T'si olan bir öğrenci geçen sene Karadeniz Üniversitesi bilgisayara girmiş. Karadeniz Üniversitesi de çok iyi bir okul. Ve bu eksiklerinizi üniversitelerin kendi içerisinde gönül rahatlığıyla tamamlayabilirsiniz.